Evet dostlarım, geldik artık seçim zamanı. Şimdi herkes diyecek ya yerel bitti, genel bitti. Gazeteci Varol Kısa, ne seçiminden bahsediyorsun? Cumhuriyet Halk Partisi olağan kurultaya gitmek zorunda. Ve tabii ki delege seçimleri, ilçe başkanlıkları seçimleri bu sene gerçekleşecek. Ve büyük bir ihtimalle şu anda alttan alttan çalışmalar başladı. İşte yerel basının gücü, değil mi? Yani özellikle ben yerel seçimlerde ulusal basınla çalışan adaylara çok üzülüyorum. Sürekli de kaybedenler onlar oluyor. Çünkü bir ilçede ulusal basından daha fazla okunan tek şey vardır, o da yerel basın. Yerel basının gücünü küçümseyenler her zaman kaybetmiştir. Tabii diyeceksiniz ki ya Varol Kısa, bu satılmış kalemler sizde de var. Sapla samanı ayırmayı bilmiyorsanız Varol Kısa size neylesin? Kalın sağlıcakla.